Kader, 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 belalı kader oy oy. Bir gün olur sana camdan tutarsın aman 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 aman. O zaman alırsın öfkeni kader, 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 belalı kader oy oy.
Çubuğun lehimini
Hemen, hemen, hemen bağlayacağım.
Eller hep tempo.
Çubuğuna lüleyim, çubuğuna lüleyim, yar kendime geleyim. Sen kapıdan geçerken ben başına belayım. Lele İbrahim oy. Oy le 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 İbrahim oy, vay le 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 İbrahim oy. Sarılı da yazma kirazdan, bakma kurban ben olam, gelirim ben birazdan. Le le İbrahim oy. Oy le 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 İbrahim oy, vay le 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 İbrahim oy. Sarılı da yazma kirazdan, bakma kurban ben olam, gelirim ben birazdan. Le le İbrahim oy.
Abdullah şimdi sen söyleyeceksin Abdullah Atadan. Abdullah bir tane sen hazırlayacaksın. Sen söyleyeceksin. Sen de söyle.
Hey, karşıdan ev otlanır, karşıdan ev katlanır, bu derde kim katlanır? İkimizin derdine havalar bulutlanır. Lele İbrahim oy. Oy le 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 İbrahim oy, vay le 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 İbrahim oy. Sarılı da yazma kirazdan, bakma kurban ben olam, gelirim ben birazdan. Le le İbrahim oy. Oy le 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 İbrahim oy, vay le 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 İbrahim oy, sarılı da yazma kirazdan, bakma kurban ben olam, gelirim ben birazdan, le le İbrahim oy.
Evet. Şimdi.
Zahidem kurbanım oy, n'olacak halım? Yine bir laf duydum, kırıldı belim. Gelenden geçenden ay, haber sorarım. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Zahidem bu hafta oluyor gelin. Gurbet ellerinden Oy esirim, esir, Zahidem kurbanım, hep bende kusur. Eğer anan seni oy bana verirse nemize yetmiyor. El kadar hasır, nemize yetmiyor. El kadar.
Abdal gönlüm, gözyaşımı döktüklerim, deli gönlüm, abdal gönlüm, deli gönlüm, abdal gönlüm. Gözyaşımı döktüklerim, gözyaşımı döktüklerim, deli gönlüm, abdal gönlüm. Akar suyum bilemedim, bir kararda duramadım. Ben sırrına eremedim, deli gönlüm, abdal gönlüm, deli gönlüm, abdal gönlüm. Ben sırrına eremedim, ben sırrına eremedim, Deli gönlüm, abdal gönlüm.
Hemen kırık havaya
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yoldan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi?
Hoppa.
Aman desinler desinler,
Şeker yesinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde alendim kaldım.
Aman desinler desinler, şeker yesinler, kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde alendim kaldım.
Zahide abla gel. Zahide abla. Ya gel bir şunlar bir. Meydan kız görsün. Oh, oh. Emel abla da hep önden çalışıyor işte.
Sende o sıkıntı yok, korkma.
Ankara'nın tren yolu, gahı eğri, gahı doğru. Canım benim Anadolu, gezeyim mi senden gayrı?
O da Karadeniz gelini o da.
Aman desinler desinler, şeker yesinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım, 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 yandım.
Ellerin memleketinde alendim kaldım. Şeker yesin bana, şılaşı olana yanmış desinler. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde alendim kaldım.
Köprüden geçti gelin saç bağı, düştü gelin loy loy, haldan bilmez ne çare.
Hanife Hanım.
Sen de geç oraya. Sen de geç.
Evet, evet. Evet, bu arada sen ben ben
Annesine de. Annem, teyzem.
bir dakika Zahide Hanım.
Teşekkür ederiz her şey için.
Anneye alkış.
Ellerinize sağlık. Harikasınız.
Nihat'cığım, Nihat, Nihat'cığım gel. Bu arada çok özür dilerim.
Bir şey söyle. Bir dakika başkan, başkan iki gün varıyla yoğuyla çalışıyor ediyor. Dördüncü senem en çok ne konuşuluyor? Bu kahvaltı konuşuluyor, burası konuşuluyor. Vallahi asıl reytingi siz alıyorsunuz.
Evet, bu arada, bu arada iki günlük pardon bir buçukluk programda, bir buçuk günlük programda bizi ağırlayan Sayın Başkan'a gerçek boncuğu takmak üzere.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sayın Genç şöyle alalım sizi. Suna yakın böyle lütfen.
O boncuğu ne tarafa takacaksın?
Boncuğu uygun şey takacağız Nihat Bey, evet. Buyurun.
Ben, ben mi takıyorum başkanım boncuğu?
Sen başkana evet alkış ora
Plaketi. Ben alkışlayayım.
Biz alkış grubu.
maaşı. Evet ve de ve de
Başkanın, başkanın bu güzel e, kalbi nazar görmesin diye. Tam kalbinin üstüne.
Derinden dal.
başkana akşam takamadım diye
Asıl,
Gitti gömlek, gitti gömlek,
üzülüyordum.
asıl başkana da ben
gitti.
Evet, evet.
takmak istiyorum.
Sunacığım derinden dal, derinden.
Evet.
Derinden gömlek gitti. Ali abi derinden dal, ya.
Evet. Bu arada tabii başkan içemiz Hanife Hanım çok şey ağızlık şeylerini pardon.
Ali abi hiç merak etme.
Bu arada Zahide Hanım, Zahide Hanım gerçek mimarımız. Evet, annesinin kızı. Anneyi bir alkışlayalım evet. Anne!
Ee, Hanife Hanım diyeceksin, Zahide Hanım diyorsun.
Hayır, hayır. Zahide Hanım takacak.
İleri git.
Alışsın biraz.
Ben, ben, ben asıl
Hep ben mi
Sen
başkana takmak.
takacağım ya biraz?
Hanım da boncuk doldu ama.
Mimarımız hepimizin annesi.
Evet, evet, evet gel.
Ellerine yüreğine sağlık.
Ya benim hanımıma takan şey pardon ben takıyorum.
Bizi güzel güzel ağırladı.
Ona ben takıyorum. Ona ben takıyorum. <laughs> Evet öpüyorum.
Hadi.